Var mı hatamız? Yok. Şurada ortalamayı yazdırmadık. Bence şurada ortalamayı da bir yazdıralım. Onu da bir görün. Öğrenci notları ortalaması eşittir. Şuraya artı koydum. Ne yazacağım?
100.
Ne yüzü lan? Ortalamayı boşa mı hesapladım? Bunu yazdıracağız değil mi? Bakalım ne yaptık? Biraz uzattım ama grupladım region'larla daha net anlarsınız. Değil mi Yiğit? Evet, tahtadaki örneği yapalım. Ayşe Fatma örneği, Ali Veli örneği. Birincisi Ali, ikincisi Veli, üçüncüsü Fatsa, Ceyhan, sallıyorum, Kemal.
Kutay.
Notları istiyor şimdi. Notları giriyorum. Can, ekrana bak. Can, Can, tahtaya bak. Can, Can, Can. Bak ne yazmışız? Ali'nin notu 50. Yazıyorum. 50. İkinci not 60. Üçüncü not söyle.
70. 65 85.
65, 85. Ortalama kaçmış?
Yozgat.
66. Ne diyor? Umut vaat ediyorsunuz. Hadi bakalım bir sonraki aşamada bu hata mesajını arkası bordo, yazı rengi kırmızı şekliyle bana kim gösterecek? İlk gösterene bir
Hobi çikolata.
çikolata.
Evet.
Hadi bakalım.
Hocam Yozgat hangi çıkarsa
Evet.
Ne?
Hadi bakalım, başladı süreniz. Ekran görüntüsünü atayım mı? Ha, YouTube kaydını sonlandıralım bir dakika.